Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. 8. arenadayım. Anlatmaya gerek yok. Emircan'ın hesap bu. Görüyorsunuz. Şöyle iki tane kutu var işte. Bu var. Hesap işte. Yaptım bu sabah yatak içinde yaptım. Onu da. Hiç teklif gelmiyor bana ya. Ya benim hesabıma gelse ya şöyle güzel teklifler ya. Çok böyle güzel adam akıllı böyle bir teklif gelse ya bana da. Neyse arkadaşlar, kutularımızı da açalım. 10 barbar, 2 mehar taşı. Dur aç daha kısayım sesini. Buz ruhunu seçeceğim. Buz ruhu daha çok kullanılıyor arkadaşlar. Hemen önce yükseltmesini yapalım onun biz. Bu ne ya, yükseltmesini ya da. Şuradaki ödüllerim ya da bunları maç yapayım şimdi. En son açarız o ödülleri aynen. Arkadaşlar dün neden mi video gelmedi? Dün atmadım, bilmiyorum. Video fikri bulamadım. Buradan bir balona başlayalım. Her günde video atıp atacağız diye bir şey yok be. Biz de insanız yani. Çarpmana tek iyi Allah'ım yani. O balonu amma vurur ve atması bir şey. Of of of. Of. Ne vurduk be. Maç bizde bence ya. Bu da vursa zaten bir kerecik vurdu işte. Bu da göz hakkı. Şu an ikisi ana kuleye bile gider bak. Şu an ikisi ondan 3 taşa bile gidebilir. Bak gör. Tam çok vuramasak da kuleye aldık, açtı dokundurduk yani. O da bir zevk. Arkadaşlar ben yine like atmayı unutmayın he. Çok. Bir kere vursaydım onu.
Çok adam o iskeletleri de aldı. Arkadaşlar burada 2400'e çıkmaya çalışacağız. O destansı sandığı açıp atacağım yani. İnşallah çıkarım. Şuraya bir alev topu gönderebilir miyiz? Fena bir şekilde gönderdik ya. Sen oyun oynama. Arkadaşlar özür dilerim, ses olabilir biliyorsunuz. Rüzgar var. Adamı yendik, sıkıntı yok. Adamı yendik zaten arkadaşlar. Salsak mı maçı? Yok, salmayayım daha ya. Ona vursa ya adam. Oradan sıkmayın be. Adam roketle bizi alabileceğini düşünüyor. Çok veletsin ya sen. Kolay maçtı arkadaşlar. Bravo, iyi oyunda. Durun gençler ona. <laughs> O da yine 3 taca giderdi ama gitmedim. Altın sandık düşürdük ya, şansa bak. Neyse. Hadi açıl hadi. Pikachu. Ben bunu kilidini açayım. Son 2 tane kaldı. Burada muhtemelen 3 tane sandık açacağız. Bir tane de şey açacağız. Test bu sandığı açarız. İnşallah bu maçı kazanırız arkadaşlar. Şu an oyun açılırsa siz like atın. Ve şu an like attınız. Onu görmek üzereyim. Ve bu... Bunu engelleyecek karakterimiz yok işte. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Baksana sanki tepemizden uçak iniyor anasını satayım. Öyle yani. Onunki vurdu ama benimki de kuleye aldı. Çaldı. İşte 30 kala almadı. Domuzlar bir kere vursa alacak. Tabii sen affedersin ama bir tarafın çok kalmış. Ne bu artistlikler ya. Al işte. Aldım seni yine. Alamadı velet kuleyi. Alsın hadi, alsın hadi. Hadi acıdım hadi. Alamadı da. Azıcık daha iksir, 6 iksir olsa.
Bu adamın var ya, ben belasını okuyacağım bak. Ne yapıyor, salak salak hareketler yapıyor ya. Adamsın be sen. Sen kralsın. Sen kralsın. Vursun arkadaşlar. Vursun bana ne? Ben de buradan iki karakterli. Tamam hadi. Tamam. Bravo. İyi oyundu. 3'te bir tane daha sandık açacağız arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Burası çok güzel bir kanal. 3 kutumuz hayırlı olsun. İlk ben bunlarla, bu çöplerle başlamak istiyorum. 62 taş dev kartopu açıldı. 41 oklar. 8 goblin. Bir de balon. Balon versin ya, balon iyi. Kullanıyorum gördüğünüz gibi. Yüzde arkadaşlar bir şey bakıyorum. 28 gün var. 28 günde ben gelirim. Bu hesapta gelirim. Emrecan'ın hesabında belki gelirim ama bilmiyorum. Buz golemi açıldı. Oo, iyi. 13 çarpma da iyi. 30 iskeletler be çöp diyeyim. Domuz binici de iyi, tamam. İyi karttır. Ay biraz daha bağırmam lazım benim. 751 altın. 2 taş. İkisi toplayıcı da açıldı. 4 roket. 1 roket kaldı. Tamam domuzlar. Neyse boş verin bir kadar. Domuzu kullanıyorum ben. Neyse buradaki destansı sandığa gelelim. Son sandık bastım gitti. Neyse arkadaşlar. Korumalar bende yok. Vallahi bende yok ya. Bende yok yani korumalar. Göstereceğim tam video sonunda göstereceğim. İnanmazsınız inanmayın. Kesinlikle inanmıyorsunuz. Neyse yükseltmeleri yapayım açık bir. Neyse video uzasın biraz daha. Destandan yavru ejderi mi yükselsem? Destanda kullandığım için yavru ejderi yükselteceğim. Şunu oynamamı isterseniz. Ama ben bunda oynayamıyorum değil mi bunu? Bunu bakayım ben. Neyse şunları bir açalım. Yeni kart bayağı açıldı. Yeni kartımız arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Ben bana hesabımda korumaların olmadığını size göstermek istiyorum. İnanmadınız sanki siz bana. Ben bir göstereyim arkadaşlar. Videoyu durdurayım ve ana hesabıma geçeyim. Kapanışı da orada yaparım. Merhaba arkadaşlar. Az önce yanlışlıkla kaydı kapatmışım. Neyse ben onları birleştireceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hani ben buradayım. Bir tane sandığımız varmış. Onu da açarız. Hemen açarız. Hem de iki taneymiş. 1100 altın. Altın çok işime yarıyor. 4 Tesla. 7 şövalye. 47 goblinler. 12'de milyon milyon çöp zaten. Bunu da açalım. 1111 altın çok iyi. 3 de taş. 24 goblinler. 34 yarasalar. Esas efso. Klon. Bana ne klondan. Neyse arkadaşlar. Gelin göstereyim bakayım. Görüyorsunuz. Bende yok korumalar. Ben neden böyle bir mallık yaptım anlamadım ama neyse. Ama baksanıza çok rahat kesiyorlar ha. Şeyi kesiyorlar. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle hesap işte. Benim ana hesabım. Kasamıyorum artık. Çok yavaş kasma başladım. Furkan da kasamıyor zaten artık. Zor kasılıyor yani. Kanser kupatam. Neyse arkadaşlar, videoyu like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Öbür videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Öbür videoda görüşürüz. Bye bye. Like atmayı unutmayın he. Hadi bay bay.